Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, içinde bulunduğumuz sürece bağlı olarak bir süre derslerimizi online olarak e, sürdüreceğiz sizlerin de bildiği gibi. E, ben bu sebepten dolayı sizler için e, kısa bir video çekiyorum ders içeriğini e, kapsayan. Yarın online derslerimiz devam edecek. Ders saati içerisinde tartışma gruplarımızda e, bu konuya ilişkin sorularımız, cevaplarımız ve paylaşımlarımız olacak zaten. E, ama öncesinde sizin bu videoyu e, izlemenizi umuyorum. Şimdi bugün konumuz Karen Horney. Horney'i belki tanıyan, daha önce e, ismini duyanlarınız vardır. E, Karen Horney'in kuramına baktığımızda en önemli aslında iki kavram anksiyete ve nevrotik kişilik kavramı. E, Karen Horney'e göre e, bireyler yüksek anksiyete taşıdıklarında, uzun süreye bağlı olarak anksiyeteye maruz kaldıklarında çocukluk yıllarından itibaren nevrotik bir kişilik geliştirme olasılıkları çok fazla. Ee, aslında kişiliği şekillendiren iki temel etmenden bahseder Karen Horney. Bu anlamda emniyet duygusu ve doyumu bu kavramlar olarak açıklar. Yani eğer bir birey bulunduğu ortamda kendisini güvende hissetmiyorsa, emniyet eksikliği yaşıyorsa ve doyuma ulaşamıyorsa bu birey e, anksiyete geliştirebilir ve çok kolay nevrotik bir kişiliğe dönüşebilir diyor Horney. E, hatırlarsanız e, eski derslerimizde, önceki haftalardaki derslerimizde e, kuramlara girerken hep e, kuramcıların kendi hayatlarının, kendi deneyimlerinin, özellikle çocukluk yaşantıları, aile içindeki deneyimlerinin e, kuramlarını çok fazla etkilediğini söylemiştim. Karen Horney'in yaşantısına baktığımızda, aile içi ilişkilerine baktığımızda da emniyet duygusundan aslında mahrum kaldığını görebiliyoruz. Çünkü annesi genelde olumsuz tavırlara sahip bir kadındı. Özellikle Horney'e olan tutumlarına baktığımızda abisini kayıran, Horney'i genelde görmezden gelen, reddeden bir kişiliği vardı. Babası da sürekli olarak onu hem dış görünüş hem de zeka olarak küçümseyen bir insandı. Yani çok fazla kabul edici bir e, aile ortamında yetiştiğini söyleyemeyiz bu anlamda Karen Horney'in. Aynı zamanda ebeveynler arasında çok fazla e, sevgi bağından da bahsedemiyoruz Horney'in ailesi için baktığımızda. E, annesi mesela sadece bir kız kurusu olmamak adına evlendiğini söylemiştir hep Karen Horney'e. Ve dolayısıyla sevginin daha az olduğu, emniyet duygusunun az olduğu bir ortamda büyüdüğünü söyleyebiliriz.
Horney'in kuramına baktığımızda ilk aklımıza gelmesi gereken iki kişilik eğilim arkadaşlar. Ee, emniyet duygusu ve doyumun eksikliği. Yani bunu iki faktörün eksik olması aslında bizim e, kolayca nevrotik bir kişilik geliştirmemize sebep oluyor. E, ve bunlar o kadar önemli ki Horney'e göre. E, Horney der ki birey tehlikeden uzak ve güvenli bir ortamda yaşamak ister ve doyum sağlamak ister. Bunları kaybetmemek adına gerektiğinde fizyolojik ihtiyaçlarından, yani yiyeceğinden, temel ihtiyaçlarından bile vazgeçebilir. Bunun dışında giyeceklerinden, parasından ya da cinsellik ihtiyacından bile vazgeçebilir diyor. Bu anlamda emniyet ve doyum duygusu çok çok önemli. Benlik yapısına, kavramına baktığımızda idealize benlik ismini verdiğimiz bir kavram var. İdealize benlik tabii ki gerçek benliği yansıtan bir kavram değil. Gerçek benliğin karşılığı bizim için nedir? Olumlu ve olumsuz e, tüm yönlerimizi, güçlü yanlarımızı, zayıf yanlarımızı, e, eksik gördüğümüz yanlarımızı hepsini bir arada kabul edebilmek anlamına gelir. Yani gerçek bir farkındalık e, düzeyinden bahsetmeliyiz bu anlamda. Ancak idealize benlikte tamamen idealler, idealize edilmiş bir benlikten bahsederiz. Yani burada bireyin tutumları daha katıdır, esnek değildir. İşte her zaman mükemmel olma çabası, en iyisi olma çabası ve eğer idealize bir benlik e, geliştirmişse birey, gerçek benliğinden uzaklaşmışsa bu kişinin biz e, nevrotik eğilimlere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Peki böyle bir benlik e, ne oluşturabilir? Yani bizler sürekli idealize bir benlik oluşturmuşsak ve buna inanmışsak doğal olarak sürekli anksiyete içerisinde oluruz. Çünkü içinde bulunduğumuz ortam, e, diğerleriyle kurduğumuz ilişkiler, aldığımız geri bildirimler bizim ideal benlik yapımızla uyuşmayacaktır. E, bu uyuşmazlık bize ne getirir? İster istemez anksiyete getirir ve dolayısıyla nevrotik eğilimlere sahip olmamız için bu da önemli bir faktör. Şimdi şöyle devam edelim. Temel anksiyete için ne demiştik? İnsanlar arasındaki ilişkilerdeki güvensizlik duygusu için çok önemli olduğunu söylemiştik. Yani bu aslında nasıl başlıyor? İlk olarak aile ortamındaki güven eksikliği, anneyle kurulan bağdan tutun da işte babayla, diğer bakım verenlerle kurulan bağ, e, aile içindeki diğer üyelerle kurulan bağ, hepsini içeren bir durum. Eğer çocukluk yıllarından itibaren birey bu güven duygusunu hissedememişse, bu anlamda bir doyum yaşayamamışsa, sonraki yıllarında da zaten çok etkin ilişkiler, e, çok sağlıklı ilişkiler kurmasını bekleyemiyoruz. Çünkü altta yatan mekanizma şu: e, aile ortamında bile ben bu güveni sağlayamadıysam, bu güvene ulaşamadıysam diğer ortamlarda zaten tehlike altındayım gibi bir mekanizma çalışmaya başlıyor. E, bu da tabii ki anksiyeteye sebep oluyor. Bu güven eksikliğiyle baş edebilmek için çocuk ilk çocukluk yıllarından itibaren bazı stratejiler geliştirmeye başlıyor. E, temelde bizim aslında üç tane stratejimiz var. Yani bunlar bakıldığında nevrotik bireyin diğerleriyle ilişki kurma tarzları diyebiliriz. Ne yapıyor nevrotik bireyler? Bu güven duygusunu kaybetmemek adına kimisi boyun eğici davranıyor. Yani kendi benliğini tamamen göz ardı edip diğerlerinin kararlarına, diğerlerinin değerlerine uyum sağlıyor, onları benimsiyor. Ee, saldırgan kişiliklere baktığımızda bunlar sürekli çevrelerindeki diğer insanlarla bir savaş, bir mücadele halindeler. Çünkü e, eğer saldırgan davranmazsam zarar görebilirim. İçinde bulunduğum emniyet duygusunu kaybedebilirim gibi bir algı var. Bir diğer yaklaşım uzaklaşma yaklaşımı. Bunu benimseyen bireylerde de ne oluyor? Ee, diğerleriyle çok yakın ilişki kurmak istemiyorlar. Çünkü yakın ilişki kurarsam zarar görebilirim. Yani emniyet duygumu kaybedebilirim. Ee, bu şekilde bir mekanizma işliyor. Ee, bu stratejilere aslında baktığımızda bizler günlük hayatta zaman zaman e, kullanabiliyoruz. Yani hepimizin saldırgan hissettiği durumlar, kimi zaman daha boyun eğici olduğu, kimi zaman insanlardan uzaklaştığı durumlar olabilir. Ee, burada nevrotik olarak tanımlamak içinse e, bu stratejilerden birinin kişiliğin merkezi haline gelmiş olması gerekiyor. Bir bireyin herkese karşı saldırgan olması, günlük hayattaki ilişki örüntülerini bunun üzerine e, konumlandırması gerekiyor. Nevrotik olduğunu söyleyebilmemiz için. Evet, Horney'e göre aslında temel anksiyete bütün insan ilişkilerinin temelinde var. Yani hepimiz zaman zaman anksiyete yaşıyoruz. Ee, ancak nevrotik kişiliklerde artık anksiyete ne oluyor? Kişiliğin merkezinde yer almaya başlıyor. Ve bu anksiyeteyle baş edebilmek için nevrotik bireyler bazı yöntemlere başvuruyorlar. Bunlar aslında onların e, nevrotik gereksinimlerini açıklayan temalar diyebiliriz. E, ve Horney'e göre on tane temel nevrotik gereksinim var. Bunlardan birincisi duygusallık ve onay gereksinimi. Bazı bireyler, e, tabii ki bunlar nevrotik bireyler, e, diğer insanların beklentilerinden aşırı etkileniyorlar. Sürekli onlardan onay alma, sürekli birilerinden kabul görme, sürekli duygusal destek e, beklentisi içerisinde olabiliyorlar. Bu tarz kişiler için reddedilmek e, kişiliğin zedelenmesi anlamına geliyor. Yani sanki dünyanın sonuymuş gibi. E, bir flört ilişkisinde reddedilebilir, bir arkadaşlık ilişkisinde reddedilebiliriz, günlük hayatta yaşayabileceğimiz durumlar bunlar. Belki normal bir insanda öfkelenebilir, kırılabilir, üzülebilir ama burada artık bireyin benliğinde bir zedelenme oluşuyor. Bunun için intihar edebiliyor, sevdiği insana zarar veriyor gibi. Daha üst boyutta tepkilerden bahsediyoruz. Depresyona girebiliyor mesela. Dolayısıyla bu tarz insanların bazılarında duygusallık ve onay gereksiniminin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer ihtiyaçsa yaşamda güçlü bir eş bulma. Bu tarz bireylere baktığımızda da yaşamda kendilerinden daha güçlü, daha aktif birini bulmak eğilimindeler. E, sanki onun gölgesinde yaşamak onu daha emniyetli hissettiriyormuş gibi e, düşünebiliriz burada. E, tabii ki bu kişiyi kaybetmemek için ne yapıyorlar? Aşırı itaatkar davranıyorlar. Yani ne olursa olsun her şeyi kabul ediyorlar. Kesinlikle bu kişiyi hayatlarından çıkarmak istemiyorlar. E, bu, e, bu sebeple de kendi isteklerini bastırıyorlar aslında. Kendi kimlik özelliklerine, kendi değerlerine kesinlikle e, önem vermiyorlar. Onları e, geri plana atıyorlar ve karşılarındaki güçlü eşten de kendisine bir bebek gibi bakmasını, ona her zaman koruyucu davranmasını, kollayıcı davranmasını, e, biraz daha böyle kendisinin daha edilgen olmasını istiyorlar ilişkide. Bir diğer ihtiyaca baktığımızda yaşamın dar sınırlarla çevrilmesi. E, aslında hepimiz özgür olmayı isteriz. E, ancak özgürlük bize aynı zamanda riskleri getirir. Çünkü ne kadar özgür olursak o kadar aslında çeşitli risklerle karşılaşma durumumuz vardır. Burada birey ne yapıyor? Emniyet duygusunu kaybetmemek adına yaşamını daha dar sınırlarla çeviriyor. Mesela yaşadığı şehirden başka şehire taşınmak istemiyor. Belli arkadaşları var, yeni insanları hayatına sokmak istemiyor. Bir işi var, işinden memnun değil ama iş değiştirmek istemiyor. Yani bu anlamda içinde bulunduğu emniyet şeridinden kesinlikle dışarı çıkmak istemiyor. Çünkü bu onu ne yapıyor? Bu onun anksiyetesini yükseltiyor. Güç gereksinimi, bu tarz insanlara baktığımızda da altta yatan mekanizma aslında eğer güç sahibi olursam diğer insanlar beni incitemez. Çünkü nevrotiklerin en büyük kaygıları incinmek, içinde bulundukları emniyetli ortamdan uzaklaşmak, bunu kaybetmek. E, dolayısıyla eğer güç sahibi olursam kimse beni ezemez, kimse beni incitemez gibi bir mekanizma var. E, ve bu gücü korumak adına diğer insanları dışlayabilirler, kontrol etmek için böyle katı tutumlar sergileyebilirler, e, baskı uygulayabilirler, otoritelerini kullanabilirler. Sahip oldukları aşağılık duygusunu göstermemek için tam tersi karşıt tepkiler geliştirebilirler bu anlamda.
Diğer insanları kullanma yine bir diğer mekanizmamız bakıldığında e, bunlar da kendi gereksinimleri için başkalarını kullanan insanlar olarak karşımıza çıkıyorlar. E, birey diğerlerini ne kadar çok kullanırsa duygusal anlamda ya da maddi anlamda o kadar aslında kendisini işe yarar, değerli hissediyor. E, kurduğu ilişkinin niteliği çok da önemli değil. Birilerinin hayatının e, hayatından çıkması, birilerinin hayatına girmesi e, çok da önemli değil. Sadece ne kadar kullanabilirim buna bakıyor ve kullanabildiği ölçüde kendisini önemli hissediyor. Prestij elde etme yine bir diğer e, nevrotik ihtiyacımız. Bakıldığında aslında tek başına değerlendirildiğinde nevrotik bir gereksinim diyemeyiz. Çünkü e, günlük yaşamlarımıza baktığımızda hepimiz belli bir prestij elde etmeye e, istekliyizdir. Ancak burada birey tamamen hayatını buna odaklıyor. Yani hayattaki tek amacı prestij elde etme ve sahip olduğu prestiji kaybettiği anda da gerçekten kendisini değersiz, e, işe yaramaz hissediyor ve benliğinin gerçekten zedelendiğini görüyoruz. Sürekli olarak başkaları tarafından kendi değerinin doğrulanmasını, sürekli olarak başkaları tarafından pohpohlanmayı isteyen insanlar bunlar. Ve bu prestiji e, kabul kaybetmemek adına her şeyi yapabiliyorlar. Kişisel hayranlık gereksinimi e, aslında bu da tek başına e, bir nevrotik gereksinim değil. Çünkü hepimiz hani başkalarının bizi beğenmesini isteriz. E, ama burada daha uç bir ihtiyaçtan söz ediyoruz. Bu insanlar ne yapıyorlar? Sürekli başkalarının kendisine hayran olmasını istiyorlar. Sürekli buna yönelik davranmaya çalışıyorlar. Yani kendi ihtiyaçları ve isteklerini göz ardı ederek sürekli başkalarının hayranlığını nasıl kazanabiliriz? E, buna bağlı olarak davranmaya başlıyorlar. E, mesela şu anda biliyorsunuz sosyal medya zaten e, çok popüler. E, çekilen videolara bakın. Birçok insan aslında ne yapıyor? Sırf orada görünür olabilmek adına kılıktan kılığa giriyor. Bir sürü zamanını harcıyor. Belki önceliklerini değiştirmek zorunda kalıyor. E, sırf ne için? Hayran sayısını arttırabilmek için, başkaları tarafından görünür olabilmek için. Kişisel başarı gereksinimi. Bu da yine tek başına bir nevrotik ihtiyaç değil aslında. Çünkü e, bizler hepimiz başarılı olmak isteriz. İnsan olarak çeşitli alanlarda başarı isteriz. E, ancak burada bahsedilen kişisel başarı gereksinimi daha obsesif kompulsif tarzda, daha mükemmelliyetçi, yani hayatının tek amacı belli alanlarda başarılı olmak bu insanların. Ve bu başarıyı sağlayabilmek için birçok alanda feragat e, edebiliyorlar. Gerçekçi olmayan standartlara sahipler. Yani bu bir mükemmelliyetçilik eğilimi. Normal bir başarı tablosu bu insanları mutlu etmiyor. Çünkü hayatının odağında ne var? Her zaman e, başarı var. E, bu nedenle bunu sağlıklı yollardan elde edemezlerse bazen bu başarıyı kazanmak adına diğer insanlarla ilişkilerini de bozabilirler. Onlara zarar da verebilirler. Çünkü temel hedef ne burada? Kişisel başarıyı kazanmak.
Bir diğer ihtiyaç e, benlik yeterliliği ve bağımsızlık gereksinimi. Yine bu ihtiyaca baktığımızda hepimiz zaman zaman bağımsız olmak isteriz. Yani hiçbirimiz aslında birilerine bağımlı olmak istemiyoruz. E, ancak burada durum e, öyle bir hal alıyor ki diğer insanlarla yakın ilişki kurmak istemiyorlar. Yani bağlanma aşamasına geçtiği anda birey ne yapıyor? Bir anda geri çark ediyor. Bu romantik ilişkilerde de böyle oluyor. Arkadaşlık ilişkilerinde de böyle oluyor. Ee, sürekli bir arayış içindeler aslında. Doyumlu ilişkiler elde edebilmek için e, bir arayış içerisinde ama bir ilişkiye girdiği anda belli bir mesafeye kadar geliyor. Bu mesafe azalmaya başladığında, kendisini açması gerektiğinde, daha fazla samimiyet kurması gerektiğinde bir anda ne yapıyor bu insanlar? Ee, karşılarındaki insandan uzaklaşabiliyorlar. Mükemmel olmak için hata yapma korkusu. Bu kişiler arkadaşlar e, az önceki başarı gereksinimiyle biraz örtüşüyor ama orada sadece başarıya odaklıyken burada her anlamda mükemmel olma e, kaygısı var. Çünkü e, altta yatan mekanizma şu: eğer ben mükemmel olursam kimse beni eleştiremez. Bu sebepten dolayı da kimse beni incitemez. E, sürekli kendi açıklarını arayan insanlar bunlar. Dolayısıyla kendilerini çok fazla yıpratan insanlar. Aşırı hassasiyete sahip olup kendilerini gizleyen insanlar olarak karşımıza çıkabiliyorlar. En ufak bir olumsuz eleştiride, olumsuz geri bildirimde yine benlik algılarının zedelendiğini, kendilerini değersiz, yetersiz hissettiklerini gözlemleyebiliyoruz. Bahsettiğimiz bu on tane nevrotik gereksinim Horney'e göre arkadaşlar en temel içsel çatışma kaynakları e, ve birey bu nevrotik gereksinimlerle baş edebilmek için aslında kişiler arası ilişkilerde de ne yapıyor? Bazı yöntemler belirliyor, bazı eğilimler belirliyor. Ee, üç tane karakter tipimiz var bu anlamda. Yani üç tane davranış örüntüsü, ilişki kurma örüntüsü diyebiliriz. Ee, birincisi insanlara yönelen kişiler. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar e, sürekli başkalarının yakınlığına, onayına ihtiyaç duyuyorlar. Kendilerini o kişiler olmaksızın daha yardımsız, zayıf hissediyorlar. Tek başlarına karar veremiyorlar. Başkalarının e, düşüncelerine göre yönelme eğilimindeler. Özgüvenleri de aslında diğer insanlardan aldıkları geri bildirimlere bağlı. Yani olumsuz bir geri bildirimde bir anda özgüvenleri alt üst olabiliyor, benlikleri e, zedelenebiliyor. Altta yatan temel duygu tabii ki nedir? Yetersizlik duygusudur bu anlamda. Bir diğer kişiye baktığımızda bunlar da insanlara karşı agresif olan tipler. E, bunlara aslında slaytın başında değinmiştik biraz. E, saldırgan insanlar olarak karşımıza çıkıyorlar. E, tek bir konuda ya da tek bir kişiye yönelik değil bu. Genel anlamda hayatta, günlük yaşamda sürekli bir mücadele, sürekli bir çatışma halindeler. E, sürekli böyle atak durumunda insanlar olarak karşımıza çıkıyor. E, altta yatan düşünceye baktığımızda Eğer mücadele etmezsem ya da eğer saldırgan olmazsam başkaları beni incitebilir. Böyle bir mekanizma var. Ee, dışarıdan sürekli hmm, uyanık insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani belli başlı e, belirtilere karşı aşırı uyanık, aşırı tepki veren kişiler olarak karşımıza çıkıyor. Böyle algıda seçicilik falan yaşadıklarını gözlemleyebilirsiniz. E, ani tepkiler veren insanlar. Çünkü altta yatan mekanizma aslında yine kırılgan bir mekanizma var. Ve eğer ben saldırmazsam, kendimi korumazsam başkaları beni incitebilir. Bu anlamda diğer insanları bu şekilde aslında kontrol etmeye çalışıyorlar. Üçüncü tipimize baktığımızda insanlardan uzaklaşan tipler. Ee, bunlar diğer insanlarla duygusal olarak mesafeli insanlar. Günlük hayatta belki biz bunları çok da fark etmiyoruz. Ee, böyle cool ya da soğuk dediğimiz tipler olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Hatta cool kişiler genelde böyle karizmatik falan da bulunabilirler toplum içerisinde. Ee, ama altta yatan mekanizmaya baktığımızda bunlar e, yarattıkları sahte özgüvene rağmen e, bir kırılgan benliğe sahipler. Ve e, abartılmış tarzdaki bu özellikleri, bağımsızlıkları aslında eğer başkalarıyla yakın olursam onlar bana zarar verebilir, beni incitebilirler şeklinde bir mekanizma var. E, dolayısıyla diğer insanlarla aralarına duvar örerler. E, bir ilişkiye başladıklarında çok fazla paylaşıma açık değillerdir ve paylaşma ihtimali artmaya başladıkça ilişkiden uzaklaşmaya başlayabilirler. Yani bir anda karşı tarafı terk edebilir ya da ben kimseye bağlanamıyorum gibi bir e, açıklamayla ilişkiyi bitirebilir. Arkadaş ilişkilerinde yine benzer örüntüler e, gözlemlenebilir. Duygularını saklayarak dışarıya genelde mantıklı izlenimi veren, işte soğuk, mesafeli e, izlenimi veren kişiler olarak karşımıza çıkıyorlar. Ama altta yatan mekanizmaya baktığımızda tamamen kırılgan bir mekanizmanın olduğunu gözlemliyoruz. Horney e, saldırganlıkla ilgili de bir takım fikirler öne sürmüştür. Mesela bazı e, teorisyenler Freud gibi saldırganlığın doğuştan gelen bir güdü olduğunu açıklamasına rağmen Horney saldırganlığın doğuştan geldiğine inanmıyor. Saldırganlığın bireyin güven duygusunu koruyabilmek için geliştirdiği bir tutum olduğunu söylüyor. Az önce bahsettiğimiz insanlara karşı agresif tipte olduğu gibi. Yani eğer sen diyor bireyin e, emniyet duygusunu tehlikeye atarsan, onu kendini tehlikede hissettirirsen o zaman saldırıya geçebilir diyor. Doğuştan gelen bir güdü olduğunu e, düşünmüyor. Bu anlamda Freud'a karşı çıkıyor. E, Oedipus karmaşası ile ilgili fikirleri var yine e, Horney'in. E, kendisi tabii ki dersin başında açıklamadım ama Horney e, Freud'un takipçilerinden en başta. Ancak gördüğümüz gibi birçok noktada e, Freud'dan ayrılıyor. E, Oedipus karmaşasına baktığımızda yine Freud bunu e, biyolojik dürtülerle, biyolojik süreçlerle açıklamaya çalışırken e, Horney şunu söylüyor. Her çocuk Oedipus karmaşasını, Elektra karmaşasını yaşamaz diyor. Eğer anne babayla çocuk arasında kusurlu yaşantılar varsa diyor, işte e, Oedipus karmaşası için konuşacak olursak, anne aşırı korumacı davranırken mesela e, baba cezalandırıcı davranıyorsa ya da işte e, ebeveyn çocuğu reddediyorsa çeşitli şekillerde, o zaman bu karmaşa ortaya çıkar diyor. Yani bunu aslında sosyal e, anlamda açıklamaya çalışıyor. E, Freud gibi biyolojik sebeplerle açıklamıyor. Bu anlamda da e, karşı çıkmış oluyor. Yine e, Freud'un hatırlayın penise imrenme kavramı vardı. Yani kadının aslında doğuştan getirdiği bir eksiklik duygusunun olduğunu söylüyordu. Erkeğin cinsel organına ilişkin bir imrenme e, olduğunu söylüyordu. Buna kesinlikle karşı çıkıyor e, Horney. Diyor ki eğer kadın diyor e, kadınların güçsüz olduğu, savunmasız olduğu bir ortamda yaşıyorsa tabii ki erkek gibi davranmak ister, erkek olmaya özenir diyor. Yani bunu tamamen sosyal boyutlarıyla açıklamaya çalışıyor. Ee, yine kendi yaşantılarını hatırlarsanız zaten ne vardı? Anne tarafından abisi kayırılıyordu, e, değerli görülüyordu ama Horney ne annesi tarafından ne de babası tarafından e, kendisini değerli hissetmiyordu. E, bu sebepten dolayı e, bu durumu da aynı şekilde sosyal ilişkilere bağlı olarak açıklamıştır. Şimdi anksiyete ile ilgili e, yine birkaç vurgumuz olacak. Anksiyeteyi ebeveynin çocuğuna yönelik davranışlarıyla aslında e, açıklamıştır en başta. E, az önce yine değindiğim gibi anksiyete bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Çocukluk yıllarından itibaren ebeveyn tutumlarından kaynaklanan, çocuğun kendisini emniyette hissetmemesiyle başlayan bir süreç aslında. E, tabii ki böyle bir süreçten geçen çocuk ileriki yıllarda nevrotik bir kişilik geliştirebiliyor. E, anksiyeteyi de yine doğuştan gelen bir bozukluk olarak kesinlikle tanımlamıyor. Yine saldırganlıkla benzer olarak sosyal ve çevresel faktörlere bağlı olarak kişiler arası ilişkilerden e, etkilendiğini söylüyor anksiyetenin. E, çocuk ne yapıyordu? Sosyokültürel çevrede, çatışma ortamlarında bazı çözümlere başvuruyordu. Bunlar e, eğer kişilikte yerleşmiş olarak bulunuyorsa nevrotik ihtiyaç halini alıyor.
Nevrotik ihtiyaçları konuşurken hatırlarsanız e, tek başına bunların nevrotik olmadığını söyledik birçoğu için. Çünkü bunlar bizim günlük hayatımızda ortaya çıkan ihtiyaçlar. Ancak e, kişilikte yerleşmiş olarak bulunursa biri, mesela hayranlık gereksinimi, işte prestij elde etme, başarı gereksinimi gibi tek başına e, kişiliğin merkezini oluşturmaya başlamışsa o zaman bunun nevrotik bir ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. E, yine anksiyete pek çok davranış bozukluğunu aslında doğuran bir e, durum ve birey anksiyeteye karşı kendi savunma yollarına başvururken nevrotik ihtiyaçlardan yararlanıyor ve e, az önce değinmiş olduğumuz genelde üç tutumdan bahsetmiştik. İnsanlara e, yaklaşan tipler, insanlardan uzaklaşan tipler ve insanlara karşı agresiflikten bahsetmiştik. Bu üç e, davranış örüntüsünden birini birey benimsiyor ve yaşantılarını buna göre şekillendirmeye başlıyor. E, Karen Horney ile ilgili bilmemiz gerekenler genel anlamda bunlar arkadaşlar. Anksiyetenin temel kaynağı emniyet duygusunun eksikliği, e, emniyet ve güven eksikliği diyebiliriz. E, kişiliği oluşturan iki temel eğilim de yine emniyet ve doyum ihtiyacı olarak açıklanıyor Horney tarafından. Ve genel olarak göz attığımızda yine her ne kadar Freud'u takip eden bir teorisyen olsa da e, Freud'un biyolojik olarak açıklamaya çalıştığı birçok kavramı e, Horney insan ilişkileriyle, sosyal ilişkileriyle, sosyal ortamlarla açıklamaya çalışmıştır. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. E, derste zaten daha detaylı bir tartışma süreci yürüteceğiz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.